Oh, oh. Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. O hiçbir iltifat hissettirmiyorsa boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Her demasında mesafeli, mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda neden soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerine dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Ya hiçbir iltifat hissettirmiyorsa boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana takma. Sesimiz böyle güzel. Bir de bunun toplusunu düşünüp dansla düşünürseniz bence gayet güzel olur.